Hello, merhaba. Arkadaşlar görüyorsunuz bu ne ya? Hediye getirmiş dişisine, kur yapıyor, parlak taşlar, meyveler. Bu da böyle kuşlar dişileri etkilemek için güzelliklerini öne çıkarıyorlar, renklerini. Allah'ım ya Rabbim, şuna bakar mısınız? Bu hoplamalar ne? Ay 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 ama korkuyor dişi kuş galiba ya. Daha çok korkutuyor. Yarasa gibi açmış kollarını da. Bu nedir? Bu kuş ikizler burcu olmalı. Zıplamaya bakın. Hop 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 hop. Ama korkuyor dişi kuş. Bu da böyle çok güzel bir dans keşfetmiş arkadaşlar. Kurlara bakar mısınız? Gerdan kırmaya Allah Allah. Gerçek hayatta da böyle değil mi? Kızları tavlamak için kanmayın kızlar. Evet, bu da böyle güzel bir şekilde renklerini ön plana çıkarmış. Aman Allah'ım ya Rabbim, bu en şaşalısıydı. Bu da Aslan Burcu bir kuş olmalı. Bakın gerdan kırmaya, haydi bakalım. Hadi mahalle, çikolata çikita, çikolata çikita. <laughs> Hoşça kalın.